Yakupcan'la beraber Malatya'da birbirinden ilginç ve farklı lezzetler keşfetmeye devam ediyoruz.
Evet.
Şu anda da çok şaşıracağınız bir tarif öğreneceğiz. Ben çok şaşırdım.
Evet.
İzleyiciler, ben hem yaprağı sayacağım ve unu atacağım.
Evet, Yakupcan yaprak saracak ama ne yaprağı saracağız? Bakın, kiraz yaprağı. Bilmiyorum daha önce duydunuz mu? Malatya'da kiraz yaprağı sarıyor hanımlar.
Evet.
Kiraz yaprağından köfte yapıyorlar.
Evet.
Nedir kiraz yaprağı köftesi?
Kiraz yaprağı arvat köftesi diye geçen yoğurtlu, ekşili bir köfte türü.
Ne köftesi ne köftesi?
Arvat köftesi. Yani becerikli kadınlar yapar anlamında kullanılan arvat köftesi. Genel yani yöresel ismi.
İlk defa görüyorum.
Evet. <laughs>
İlk defa tadacağım.
Evet.
Merakla sizi izleyeceğim. Malzemeler neler? Önce malzemeleri öğrenelim hanımlar. Ne kullanacağız?
Bu köftelik Malatya'ya has olan bir köftelik.
Köftelik ince.
Buğdaydan yapılıyor. Buğdaydan yapılıyor köftelik.
Evet.
Ondan sonra tuzunu atacağız.
O zaman ince bulgur diyebilir miyiz köftelik?
Hayır, o çiğ buğdaydan çekilen özel bir bulgur türü.
Tamam.
Bulgur kaynatılarak yapılır. Fakat bu çiğ buğday yıkanıp kurutulur. Ondan öğütülür. Unlu bir bulgur türü.
Evet, izleyicilerimiz yapmak isterlerse o zaman.
Bu çiğ. Evet. Bu yarma veya dövme diye geçer Türkiye'de. Bazı yörelerde dövme diye geçer ama bizde dövme bunun irisidir. Malatya'da bu yarma ismiyle kullanılıyor.
Tamam. Buğday.
Evet, buğdaydan yapılıyor.
Evet, tuzumuz var.
Tuzumuz var. Tuzunu atacağız.
Tuzunu attık, ısladık.
Islayacağız. Böyle açık ıslanacak.
O ıslana dursun.
Islana dursun, evet.
Biz de diğer malzemeleri sayalım. Soğan var. Soğanı kavurmuşsunuz.
Soğanımız var. Soğan ince ince kıyılıp bol yağla karamelize edilecek şekilde hiç durmadan kavruluyor. Bırakmayacaksınız. Yani böyle bırakayım, karıştırayım değil. Hep karıştırarak.
Karamelize olmuş soğanımız var.
Karamelize, evet.
Yoğurt var.
Yoğurt var. Evde mayalayacaksınız yoğurdunuzu fakat ekşi olmayacak fazla. İçine un koyarak karıştırarak, un ve suyla karıştırarak pişirilecek. Sonradan da erik ekşisi konulacak. Bizde erikten yapılan bir ekşi türü var. Çok farklı bir şey. Türkiye'nin sanmıyorum bir yerinde olduğunu. Malatya'ya has.
Bir taraftan o kaynaya dursun. Bir taraftan siz de köfte yoğuruyorsunuz.
Evet, hamurunu yoğuruyoruz. Evet, hamurunu yoğuruyoruz.
Hamurunu yoğuruyorsunuz.
İyice sakızlanana kadar yoğuruyoruz ki sert olsun. Bunun serti makbul. Sert olunca güzel oluyor.
Oo.
Yumuşak olmayacak.
Kiraz yapraklarını sarmaya geçiyoruz. Yaprak sarması sarar gibi sarıyor ama çok ince ve çok zahmetli. Bakın parmağının arasına sıkıştırıyor. Herhalde bir kaşığa bir 10 tane gelir bundan.
Girer.
Of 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 hanımlar. Bir hanımın yapacağı bir yemek değil.
Yok. Bunu toplanıyorlar.
İmece usulü.
Evet, imece usulü 4-5 hanım evlerde yapıldığı zaman toplanıp yapılan bir yemek çeşidi. Hep birlikte de yenilir.
Evet.
Şimdi Malatya'nın eski geleneklerinde mahalle olarak toplanılır. Bir gün işte kiraz yaprağı yapılır. Hep birlikte muhabbetle yenilirdi. Bir gün ekşili ıspanaklı köfte, bir gün yemek çeşidi çok.
Oo.
Bizde köfte çeşidi o kadar çok ki.
Evet.
Herkesin kendine göre bir sarma tarzı var.
Kimisi avucuna biriktiriyor, kimisi parmağının arasında biriktiriyor.
Herkesin bir sarma tarzı var.
Evet, bu bir sanat.
Evet.
Yemek bir sanattır.
Hı hı. Kiraz yaprağının bir özelliği de kanı cıvıtıyor.
Bakın faydaları neler.
Evet, faydalar da var. Kiraz da kanı cıvıtır, yaprağı da.
Ayrıca diyet yapanlara da çok önemli.
Evet.
İncecik sarıp bu şekilde dolduracağız.
Hı hı.
Bilmiyorum kaç saatte doldururuz tencereyi.
İnşallah.
<laughs> Kaç saatte doldururuz hanımlar.
Çok uzun <laughs> sürüyor.
Uzun sürüyor ama yine de çabuk sarıyoruz.
Yapıyoruz, vazgeçmiyoruz.
El alışkanlıklarımız çabuk yani.
Helal olsun. Maşallah maşallah. Gerçekten çok zahmetli. Tencereyi doldurduk. Bir taraftan yoğurtlu sosumuz kaynayana kadar karıştırdık. Kaynadıktan sonra hazır.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi köftelerimizi haşlayacağız.
Tuzunu atıyoruz. Önce tuzunu atıyoruz üzerine.
Evet, sonra ağırlık bırakıyoruz. İyice, evet, iyice ağır olması lazım açılmamaları için.
Dağılmasınlar diye.
Bir de suyunu bırakıyoruz.
Üzerine su.
Bir arasında görünene kadar.
Sıcak su mu, soğuk su mu?
Sıcak su.
Sıcak su bırakacaksınız. Üstüne geçecek.
Üzerine geçecek kadar su koyduk.
Hı hı. Üzerine geçene kadar su koyuyoruz.
Yoğurdu nereye koyacağız?
Bu haşlanacak sonra.
Tamam.
Pişecek bu.
Şimdi haşlanmaya bırakıyoruz ocağımıza. Kiraz yapraklarımız haşlandı. Şimdi terbiyesini ve sosunu vereceğiz.
Evet.
Ve tadına bakacağız.
Şimdi birleştireceğiz. Hı hı.
Evet, şimdi bir kişilik aldık.
Evet.
Evet, üzerine yoğurtlu terbiyemizi döküyoruz. Oo.
Erik ekşili. Bu sosun içinde yoğurt, un ve erik ekşisi. Erikten yapılan ekşi, nar ekşisine benzeyen bir sos çeşidi var. Onunla mutlaka içinde olması gereken bir şey. Olmazsa olmazı. Lezzetinin bir kısmını da o veriyor.
Evet, üzerine yoğurtlu erik ekşili terbiyemizi döktük. Onun üzerine
Hı hı. Bunu ısıtacağız şimdi. Tabağa servis yaparken.
kavurduğumuz soğanı sonra mı?
Evet.
Önce ısıtıyormuşuz. Hemen ısıtalım. Kiraz yaprağı köftelerimiz yoğurtlu terbiyemizde bir taşım kaynadı. Bakalım tadı nasıl? Ben de merak ediyorum. Kiraz yaprağı köftesi. Çok zahmetli. Bakalım o kadar da lezzetli mi?
İnşallah çok beğenirsiniz.
Üzerine tereyağı ve zeytinyağıyla kavurduğumuz soğanları, bol soğan koyuyoruz.
Evet. Evet, bol soğanlı bu.
Of of of, görüntü şahane. Yanında kuru soğan ve acı biber.
Evet, öyle yenilir.
Böyle yenir. Ben tadına bakmadan önce bozmadan bir fotoğrafını çekip sosyal medyada paylaşmak istiyorum. Instagram adresimiz Dünyayı Tadıyorum. Facebook ve Twitter'da Dünyanın Tadı. Bakalım nasıl bir tat, nasıl bir lezzet.
Çok lezzetli. Çok hafif.
Evet, çok hafif bir yemek.
Çok hafif ve çok lezzetli.
Çok hafif. Afiyet olsun.
Hanımlar, sarması zor ama yemesi çok kolay, ben size söyleyeyim.
Sağlık, sıhhat olsun. <laughs>
Yani ben 2-3 porsiyon yerim bundan.
10 dakikanızı alır herhalde yemek.
Evet, evet, çok çok lezzetli olmuş.
Afiyet olsun.
Zaten şimdi hep beyefendiler yiyor.
Sağlık.
Hanımlar çok yemiyor. Yani beyefendiler daha çok yiyor.
Öyle mi?
Evet.
Evet, afiyet olsun. Sağlık, sıhhat olsun.
Hanımlar elinize sağlık, çok güzel olmuş. Ben bayıldım.
Kuru soğan da alın.
Evet, soğan, ha kuru soğan da alacağım.
Evet, birleştireceksiniz.
Biz yayınımızı burada keselim. İzleyicilerimiz daha fazla can çekmesin.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Yapabiliyorlarsa kendileri yapsınlar kiraz yaprağıyla.
Yapamıyorlarsa da evet.
Yapamıyorlarsa Malatya'ya buyursunlar diyorum. Şu anda Malatya'da, Akçadağ'da, Levent Vadisi'nde, uçurumun üzerinde harika bir seyir terasının üzerindeyiz.
Kömbe yapacağız.
Kömbe yapacağız hanımlarla beraber. Kömbe yapacağız. Akçadağ kömbesi.
Evet.
Meşhur yemeğimiz.
Meşhur.
Evet, çok meşhur yemeğimiz.
Sacda pişecek.
Sazda pişecek.
Odun ateşinde.
Evet.
Hanımlar korkarak geldiler. Onu söyleyeyim buraya. Zor çıkardık. Yükseklik korkuları vardı başlangıçta. Ama şu anda iyisiniz değil mi?
Şimdi yendik, evet.
Geçti şimdi, korkumuz geçti.
Evet, ne kullanıyoruz kömbe için?
Kepekli buğday, tuz ve su.
Kepekli buğday unu, tuz ve su.
Ve su.
Hamur için bunlar.
Evet, bunlar. İç.
Siz bir taraftan hamuru yoğuracaksınız. İçi için ne kullanacağız?
Kavurma, tereyağı ve margarin.
Kavurma.
Evet, un da katılıyor ona.
Bir taraftan Ayşe Hanım, hamuru yoğurmaya başlayın. Ben kayısılarımı yemeye devam edeyim.
Afiyet olsun. Ben de için hazırlayacağım.
Siz de içini mi hazırlayacaksınız? Tamam. Evet, una tuz attık. Kepekli buğday ununa tuz attık. Biraz da su atıp yoğuruyoruz. Ben de kayısıyım değil mi?
Ha, şöyle siz de kayısı yiyin.
Malatya kayısısı. Tam da mevsimindeyiz. Kuruttunuz mu kayısıları? Yaptınız mı siz de?
Yapıyoruz.
Değil mi? Herkes yapar burada kendi kayısısını.
Daha yeni. Yeni yeni başladı kayısıya. Kayısılarımız çok güzel, meşhur. Afiyet olsun.
Biraz hamuru kuru olması gerekiyor bunun. Hani yaz günü biraz erir bu. Kuru olması gerekiyor.
Sert olacak hamuru.
Olacak.
Kayısı çok güzel. Gerçekten çok güzel. Siz yoğurmaya devam edin. Benim keyfim yerinde. Manzaramız güzel.
İnşallah hep böyle gitsin.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.